Cumhur İttifakı'nın Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, Kuzey Irak'ta PKK'lı teröristlerin hain saldırısı sonucu şehit düşen Mehmetçikler için Mevlid-i Şerif okutup şehitlerin hayrına zerde tatlısı dağıttı.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un geçtiğimiz günlerde Pençe Kilit Harekatı bölgesinde ve Hakkari'de şehit olan 12 Mehmetçik için Şeyh Hayati Harrani Camisi'nde Mevlid-i Şerif okuttu. Programa Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, kurum müdürleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Varlığından haberdar ettin. Sevgini gönlümüze nakşettin ve bizleri rahmet ve merhametinle huzuruna kabul ettin.
Şeyh Hayati Hayrani Cami İmamı ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görevli imamların okuduğu Mevlid-i Şerif'in ardından Türkiye'nin birliği, bütünlüğü için canlarını feda eden kahraman şehitlere minnet duygularıyla dualar okundu.
إلا الله والله أكبر ولا حول ولا
Şeyh Hayati Hayrani Türbesi'ni ziyaret ederek vatanın selameti için dualar okuyan Özyavuz ve vatandaşlara Mevlid-i Şerif'in ardından cami önünde kahraman şehitlerin hayrına Harran Belediyesi tarafından zerde tatlısı ikram edildi.
Arasında Irak'ın kuzeyinde Hakkari'de terör örgütünün menfurca, haince
Terör örgütünün hiçbir zaman hedefine ulaşmayacağının altını çizen Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz ise şunları dile getirdi.
Şehadet şerbetini içen askerlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, bütün şehitlerimize ve yakınlarına başsağlığı diliyorum, vatan sağ olsun diliyorum. Bütün gazilerimize selametle Cenab-ı Allah uzun ömürler versin diyorum. Ve terör örgütünün hiçbir zaman hedeflerine ulaşamayacağını